Selamünaleyküm. Doğan SLX, Kartal SLX, Şahin karbüratörlü modelimizin ateşleme bakım seti. LPG uyumlu NGK bujimiz. Ünüvar marka buji ve bobin kablo setimiz. Mako marka tevzi makarası. Mako marka distribütör kapağımız. Ünüvar marka bobinimiz. Distribütör kapağında Mako kutusundaysa mutlaka burada Mako olduğunu belirtir. Magnet Marelli kabartma yazısı vardır. Parmağımın hemen üstünde. Tevzi makarasında da tersini çevirdiğinizde aynı şekil kabartma yazı şurada olur. Mako yazar. Buji kablosu da mutlaka ateşlemenin sağlıklı olması için bu sarılarının rengi bu şekilde olmalı. Biraz daha sağlıklı ateşleme sağlar. Bu sarılar önemlidir. Ateşleme setimiz bu şekilde.